Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Kasım 2023 iPhone 15 Pro Max kutu açılımını yapacağız. Kutuya baktığımızda kutu çok kaliteli bir kutu. Burada arkada özellikleri yazıyor. iPhone 15 Pro Max mavi titanyum 256 GB. Bir de iPhone'da şarj kablosu yok, USB kablosu var. Şöyle görüyorsunuz. iPhone hiç kullanmayanlar ya da paketini açmayanlar için şöyle bir bilgi vereyim. İlk başta burayı açıyoruz. Hızlıca açılmana geçelim. Yere koyalım. Açıyoruz. Yavaş bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Birinci açtık. Altında da var. Bunu da yavaş bir şekilde açtım. Sonra hızlıca ters çeviriyorum. Ve şu an beklenen iPhone 15 Pro Max. Görüyorsunuz. Abi şu kameraya bakar mısın? Beni benden alıyor bu kamera. Beni benden alıyor. Bu ne? Bu beni benden alıyor. Yavaşça koyacağım. Abi şöyle koyayım. Bakın mavi titanyum. En güzel renk gerçekten bu. Şöyle ilk başta içinden bu ne? Bu çipleri çıkarmak için o iğne. Burada bilgiler yazıyor. Kullan kılavuzu. Burada da Apple'ın bir tane sticker var. Bu da kutusu. Burada USB kablosu var. Bakın böyle esnek. Çok güzel bir kablosu. Çıkaralım. Bu gördüğümüz kablo tek iPhone'u şarj etmiyor. Bu Type-C kablosu. Yani iPhone artık Type-C'ye geçmiş. Şöyle buraya açayım kameramı. Böyle yavaş bir şekilde şu an çekiyorum. Arkadaşlar alın. Alın diyorum. Biz bunu Amerika'dan getirttirdik. Bu bize 1200 dolara mal oldu. Amerika'dan. Şöyle kabloyu şuraya koyalım. Açıyorum. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu an açıldı. Tertemiz şekilde bize geldi. Tertemiz şekilde. Hiçbir çizik mizik yok. Arkadaşlar açıldı şu an telefonumuz. Şarjı %100 görüyorsunuz. Açıldı telefonumuz. Kamera çok büyük ya. Arkadaşlar iPhone 14 Pro Max'lerde, yani tüm Pro Max'lerde kamera biraz daha dışta. Hello diyor. Sonra başka bir şeyler diyor.
Bekleyelim. Türkçeyi seçiyoruz. Ülkeniz veya bölgenizi seçin. Türkiye. Evet, Türkiye. Türkiye yok. Arkadaşlar, ben yanlışlıkla Türkiye'yi altta şey yaptım. Türkiye altta mı olur? Türkiye en üstlerde olacak tabii ki de. En üstte tıklıyoruz. Dil ayarlanıyor diyor şu an. Şu an şurada. Görünüş iPhone'da metin ve simge büyüklüğünü